Asel, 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 burada ne yapıyorsun böyle? İnanamıyorum. Bütün ojelerimi almışsın.
Evet anne. Gittim buldum.
Nasıl buldun bunları bir tanem? Bütün ojelerimi çıkartmışsın hurcundan. İçinde hiç de kalmamış. İnanamıyorum. Bir sürü ojemiz var. Evet. Asel?
Benimkiler en çok seninkinden daha da güzel.
Evet, seninkiler de çok güzel. Bu taraftakiler seninkilerdi. Evet bir tanem. Bunlar da benimkiler. Hangilerini beğendin bir tane?
Ha, yeşil, kırmızı, mavi, pembe, yeşil, açık yeşil, koyu pembe, açık yeşil.
Öyle mi? Hepsini de beğenmişsin.
Hepsini beğendim.
Öyle mi?
Hepsini.
Peki o zaman bunları sürelim mi sana Aselciğim?
Evet.
Hadi o zaman seç.
Önce seninkilerin,
Önce seç. 10 tane seçmeni istiyorum bir tanem.
önce seninkilerinden başlasak olur mu?
Olur bir tanem. Her parmağına bir tane sürelim, olur mu?
Tamam.
Çok eğlenceli olacak. Çok rengarenk olacak parmakların. Hadi o zaman 10 tane seç Asel. Tek tek kenara ayır bakalım. Hangilerini beğeniyorsun? Tek tek ayır.
Önce yeşil.
Tamam, yeşili kenara ayır.
Açık yeşil olsun.
Tamam. Onu şuraya koy bakalım. Birincisi o olsun. Şimdi ikinciyi seç Asel İnci. Pembe mi istiyorsun bir tanem?
Pembe olmasın.
Hangi renk olsun?
İlk önce yeşil.
Tamam. Bir parmağına yeşil süreceğim. 10 tane parmağına 10 farklı renk süreceğiz. O yüzden 10 tane seçmeni istiyorum. O birincisi, kenara koy. 9 tane daha seçmen gerekiyor Aselciğim. Hadi bakalım. İkincisi beyaz olsun. Tamam, koy oraya. Evet, 2. Diğer renkleri de seç. 8 tane daha seçmelisin. Evet, güzel. Yine açık pembe. Hı hı. Evet, başka? Koyu yeşil. 4 tane oldu. 6 tane daha kaldı. Evet, güzel bordo.
Ay koyamadım.
Başka bak, farklı renkler de var ama çok benzer renkler seçiyorsun hayatım.
Ben bu renkleri seviyorum.
Tamam. Hani biraz böyle farklı şeyler de seçebiliriz bence.
Bu olsa değil. Bu olsa değil.
Bak orada mesela mint yeşili görüyorum. Bak.
Yeşil.
Bak burada. Bu yeşil çok tatlı bir yeşil bak.
Güzel yeşil.
Evet, çağla yeşili diye de geçiyor aslında. O olabilir. Evet, bak laciverti seçtin. Bak orada bir tanem. Önüne koydum. Evet, kaç tane oldu bakalım?
Say bakalım Asel.
5 tane.
Hayır, 5 taneden fazla. Say bakalım tek tek. Hayır. Hayır. Evet. Hadi bakalım. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane mi? Baştan sayar mısın lütfen?
Tamam. 5,
Hayır, birden başlıyoruz ya bir tanem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aferin sana.
8 tane.
8 tane. O zaman 2 tanemiz daha kaldı. 2 tane daha seçebilirsin.
Bu o şey.
O da oje, o da. Hepsi oje bunların bir tanem. Evet, altın sarısı seçtin. Güzel. Evet, bir tane kaldı. Bir tane hakkın kaldı. İstersen çok farklı bir şey seçebilirsin.
Tamam. O şeyi düşür.
Aa, evet, böyle rengarenk bir şey bu da böyle. Pullu, payetli. Güzel, tamam.
Bunu da tırnağım.
O zaman 10.sunu da koy oraya bir tane. Her parmağına farklı bir şey sürelim.
Aa, bunu elime bulaşmış.
Bakayım. Aa, gerçekten de kızımın ellerine bulaşmış. Bakın. Evet, simler bulaşmış. Tamam, onu da hallederiz. Elini de sileriz bir tane. Evet, 10.sü da o mu olacak Asel?
Evet.
O zaman onu da kenara koyar mısın? Evet, böylece 10 tane rengimizi seçmiş olduk, değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman sürmeye başlayabiliriz. Evet, evet. Asel, ojelerimizi hazırladık. Hadi şimdi parmaklarını getir, tek tek sürelim bir tanem. Evet, birinci parmağını getir. Şöyle sol elimizin baş parmağı. Evet, şu simlisini süreceğim ama sanki biraz kurumuş kullanmadığımız için. Evet, olduğu kadar sürüyoruz. Çok tatlı oldu arkadaşlar, bakın. Çok güzel oldu. Evet.
Parmağıma sürüldü.
Tamam, kenardan toparlarız. Evet, getir. Şöyle çağla yeşilimizi sürüyoruz. Böyle Asel'in parmakları birazdan rengarenk olacak arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Çok güzel olacak. Evet, şimdi evet, bordo.
Bir kızın
Bordosunu sürelim.
geline gidiyordum ki bir kız elimi tuttu.
Rengarenk miydi onun da ojeleri Asel?
Evet, onun da de rengarenk.
Öyle mi? Şimdi gümüş rengini sürelim.
Gümüş rengi de galiba kurumuş.
Birazcık kurumuş. Evet. Uzun süredir kullanmıyorum bunları çünkü.
Neden? Ama bunlar da çok güzel.
Yani evet. Evet, tabii ki çok güzeller. Evet, bak buraya da açık pembe sürdük bir tanem. Çok tatlı oldu. Evet, şimdi sağ elinin baş parmağını getir bakalım Asel.
Çok güzel oldu.
Evet, sağ elinin baş parmağını getir bir tanem. Hadi Asel. Açılmıyor arkadaşlar. <laughs> Beyazını açamadım bir türlü. Evet, getir bakalım parmağını. Koy yine dizine. Şöyle sürelim bakalım.
Beyazı da galiba kurumuş.
Yok, birazcık böyle sakızlanmış diyelim. Tam kurumamış aslında. Evet, şimdi yeşildeyiz. Hem de işaret parmağımıza denk geldi. Gerçekten çok güzel.
Yeşil çok güzel.
Evet. Çok güzel oldum bir tane.
İnanamıyorum. Bu yeşili bu parmağıma keşke.
Evet, sıra bordoda arkadaşlar. Farklı bir bordo tonu. Evet. Aa, böyle pembemsi oldu. Böyle koyu bir pembe oldu. Güzel oldu aslında. Şimdi benim çok sevdiğim bir renk var. Lacivert. Hem de parlıyor.
Laciverti de şu.
Süreceğim bir tanem. Parmaklarına dikkat et. Aa, uzun süredir laciverti kullanmıyoruz. Bu bayağı kurumuş yahu. Çok kurumuş bu. Olsun neyse.
Tırnağımı şu.
Tamam. Evet ve sonuncu rengimiz gold. Kızlar gold'u çok severler. Evet.
Gold kurumamış.
Yok, bu daha yeni aldık. Daha yeni bu.
Anne.
Efendim kızım.
Tırnağımı sürdüm ya.
Parmaklarını mı sürdün? Getir bakalım, kenardan toparlayalım onu. Şöyle. Evet arkadaşlar, Asel parmaklarını göster bakalım. Çok güzel oldu. Rengarenk oldu. Şöyle kameraya doğru tut. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yorumlara yazın lütfen. Asel'in parmaklarını beğendiyseniz yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin istediğiniz renkleri de sürebiliriz. Bakın daha bir sürü bir sürü ojemiz var bakın. Sayısını biz de bilmiyoruz aslında. Asel'cim ojelerin bozulmasın, dikkat etmelisin. Evet, biz bu renkleri sürdük. Asel son anda tabii şu grisine karar verince yeşilini değiştirmek zorunda kaldık. İki tane böyle koyu yeşilimiz vardı. Onlardan bir tanesini değiştirdik. Ama bence böyle daha güzel oldu. Çünkü rengarenk oldu.
Ama keşke bunu seviyordum ben.
Ama grisini istedim bir tanem. O yüzden yeşiller fazla olduğu için onu değiştirdik. Bir şey olmaz ki.
Anne parmağıma
Parmağına sürüldü. Onları da toparlarız. Hadi o zaman takipçilerimize hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
El salla lütfen. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın lütfen. Asel, el salla bakalım takipçilerine bir tane. Asel İnci. Beni duymuyor musun yoksa?
Duyuyorum.
O zaman el salla. Arkadaşlar Asel beni duymuyor galiba. Asel İnci, sesim geliyor mu sana?
Evet, geliyor.
O zaman el salla bakalım bir tanem. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.